on üç on dokuz Kasım haftalık burç gündemiyle karşınızdayız arkadaşlar. Su grubunu yorumlayacağım. Kolektif okumadır. Aldım, kabul ettim yazmanız, herhangi bir etkileşim, beğeni, yorum, takip bırakmanız yeterlidir. Bakalım su grubunu bu hafta neler bekliyor? Yengeç, akrep, balık burçları. Haydi bakalım. Şöyle seçelim. Haftayı iletişimle başlıyorsunuz. Ve ummadığınız bir iletişimle başlıyorsunuz. Allah Allah. Bakalım. Arkadaşlar bu haftaya siz ummadığınız böyle gerçekten ama hiç beklemediğiniz bir haberle başlıyorsunuz. Böyle ve güzel bir haberle de başlıyorsunuz. Su grubu. Yengeç, balık, akrep. Bu haftaya ummadığınız birinden gelen bir haberle başlayabilirsiniz. Böyle uzun süredir konuşmadığınız, görüşmediğiniz birinden gelen bir haberle başlayabilirsiniz. Ve bu size gelecek haberle birlikte bu bir şeylerin başlangıcı, bir şeylerin bitişi olabilir arkadaşlar. Yani birazcık da aslında sizi arada bırakan bir haber de alıyor olabilirsiniz. Yani nasıl söyleyeyim, mevcut şartlardan vazgeçmenizi sağlayacak bir haber olabilir bu. Devam edelim. Değnek yedilisi. Tılsım yedilisi. İkisinin arka arkaya gelmesi peki. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Vade olarak da tam yedi çıkması peki. Yani bir haftalık bir süreç olmasına ne diyorsunuz arkadaşlar? Haftalık açılımda gerçekten de bir hafta çıkması peki bu kadar belirgin olamazdı yani. altı gün yedi gün veriyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bu e, uzun süredir haber alamadığınız şey dedim mi? E, haber alamadığınız şeyden haber alacaksınız dedim ya. Bu e, uzun süredir beklediğiniz duygusal adım da olabilir ya da uygun sü- uzun süredir beklediğiniz bir para haberi de olabilir. Yani birine borç vermişsiniz, artık gelmeyeceğini düşünmüşsünüz. Ya da bir alacağınız vardır, onu düşünüyorsunuzdur. O konuda hani dönüp de yani aslında bu sizin çok emek verdiğiniz bir konu. Geçmişte emek verdiğiniz bir konuyla ilgili bir haber alacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Bak bu daha doğru oldu. Geçmişte emek verdiğiniz bir konuyla ilgili bir haber alacaksınız. Ve bu biraz da kafanızı karıştıran bir haber de olmayacak değil yani.
Hani zamanlamasını merak edeceksiniz. Çok kafaya takacaksınız. Neden şimdi? Neden önceden gelmedi bu haber de neden şimdi geldi diye çok düşüneceksiniz kendi kendinize. Baya baya çok düşünceli bir haftadasınız siz. Yani size adım geliyor ama siz hani şimdi sırası mı derler ya, hani neden bu hafta, hani bu duygusal adımsa özellikle. Hani maddi açıdansa güzel, okey, ama e, duygusal aşıklar kartı geldiği için bir de bir duygusal yorumunu da yapmak istedim. Çünkü bu da hani aşk kartı olduğu için eğer parasal anlamdaysa hani bu sizi mutlu edecek bir haber. Yani çok düşünmeyi sağlayacak bir haber değil. Fakat eğer ilişki anlamındaysa bu kararsızlığınız, bu gelen adım, bu e, kafanızda milyon tane düşünce oluşturacak arkadaşlar. Bu böyle çok kolay sindirebileceğiniz bir şey değil. Gelen haber, haberiniz olsun. Şunu alta alalım da. Devam edelim. Bir de bu hafta arkadaşlar böyle e, kendinizi ait hissetmediğiniz ortamlar olabilir. Yani böyle aniden kendinizi bir kavganın içinde, bir tartışmanın içinde bulup hani ya ne alaka şimdi, benim burada ne işim var? Ya da benim bu konuda ne gibi bir suçum var gibi düşünebileceğiniz bir haftadasınız. Yani kurunun yanında yaş da yanar der ya, derler ya, işte o yaş bu hafta siz olabilirsiniz. Yani hiçbir suçunuz yokken araya kaynayabilirsiniz. Dikkat edin ve hani e, bu konuda da şey yaşayacaksınız yani dedim ya böyle hani benim burada ne işim var? Hani benimle ne alakası var deyip hani o ortamdan gitme, uzaklaşma isteği de yaşayabilirsiniz sevgili su grubu. Devam edelim. Şu kart ihlal sebebi, o yüzden bunu böyle saklayalım. Kararsızlığınız kalp kırıklığına dönüşüyor ya. Kararsızlığınız kalp kırıklığına dönüşüyor. Yani o yüzden bu e, karar sürecinizi uzatmamaya çalışın arkadaşlar. Yani size gelen haberlere karşı hani böyle e, durup çok aşırı düşünmek yerine daha çok hani ne karar verebilir? Yani sebebini düşünmeyin. Adımın sebebinden çok sonuca odaklanmaya çalışın. Hani ne yapabilirim? Hani kararım ne olsuna odaklanmanızı öneririm ama bunu hafta boyu yapamayacak gibi görüyorum sizi. Yani muhtemelen hafta sonuna kadar kafanız çok karışık görünüyor su grubu. Ama hafta sonuna doğru kafanız artık netleşecek. Siz de kararınızı vereceksiniz gibi görüyorum. Yengeç, balık, akrep. His kartı açacağım size. Bakalım bu hafta hislerde durum neymiş? Sadece his kartı bunlar. Duyguyla ilgili. Bakalım.
Güzel, yıldız. Pusula. Size az önce dedim ya, kararınızı verin. Bak aynı doğrultuda gelmesi peki. Kararınızı verin dedim ve pusulanın gelmiş olması. Arkadaşlar yönünüzü bulabilmek için, hedefe be-, ulaşabilmek için belli bir yön seçmeniz lazım. Yani o yönü seçip o yöne doğru hareket etmeniz lazım ki bir, e, yol kat edebilirsiniz. Hani oturup da nedenini düşünmek yerine sonuca ulaşmak için, çözüme ulaşmak için adımlar atmanız daha doğrudur. Çünkü, e, kadersel anlamda düşünürseniz şu an, e, beklemek hani doğru değil yani. Beklemenizi doğru görmüyorum ben. Hani çözüm arayışı, bak mesela çözümünüzü arayın. Hani çözümünüzü bulmaya çalışın arkadaşlar. Tutku kartıyla birlikte zaten ne demek istediğimi anlamışsınızdır arkadaşlar. Tutku kartı da arzularınızın, isteklerinizin peşinden gidin. Son bu üçünden sonra bir tane daha çekmek istedim. Arzularınızın, isteklerinizin peşinden gidin diyor burada size. Sevgili su grubum, aldık, kabul ettik. Etkileşim vermeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.